Mazda Lantis cam düğmelerini bazen kapatıyor, bazen kapatmıyordu. İçini söktük. Bir tanesi şu. Bazen kapatıyor, bazen kapatmıyor. Şimdi bunu şunları sökeceğiz. Bir güzel içini sıktık ama şuradan bir kurumunu temizlemek için şu ara, ama çok fayda etmedi. Sökemeyen, el becerim yok diye şu aralardan böyle bir balta spreyi gibi böyle küf sökücü şeyler, küf diyorum. Buraya aradaki küf değil, oksite değil, böyle kurum yapıyorum şöyle. Kurumu temizleyecek şeyler sıkabilir. Şöyle şuralardan alıştırdıkça bu çalışacaktır ama şimdi biz sökeceğiz, dağıtacağız. Şimdi şunları
şöyle kanatlarını açacağız. Kırmamız lazım. Bir tane şu altta var. Oraya küçük bir şöyle çekirse yardıma dokunuyoruz. Şöyle çarp. Bunları çok fazla bozmadan şöyle yavaş yavaş alacağız. Bunları tam üzerine koymadan bak. Bunların yenildiği için ikisini boşaltıyorum. Bunları böyle içerisi kurumamış. Önce kurumlarını temizleyeceğiz. Bunları temizledik. Bunlar biraz zor yapması. Ama işte şu gördüğünüz gibi bunları şöyle yine temizleyeceğiz. Bunlar camın düzenli hazır kalmasını zorlaştırıyor. Bunların içerisinde elektrikten dolayı kurmalı bunları temizlememiz gerekiyor. Ben ayaküstü söküyorum. Temizliğini yapıyorum. Koyarken de bunlar yine böyle kapak kısmına geliyor. Üst tarafı. Bunun üzerine şöyle olacak. Bunu bu şekilde uygun olarak böyle. Bunu böyle takarız. Yani şu şekilde tek üzerine oturtmak gerekiyor. Biraz çok zorlayabilir. Evet. Elbette sormayan sökmesi tavsiye etmem. Biraz sabır işi. Yani dökülme bakması çok önemli çünkü yolda sürece bu aradaki elektrik iletimi sağlıyor. Diğerinin çok bir numarası yok. Bunu şöyle aldığımızı kabul edersek mecbur üzerine koyacak çünkü durmuyor. Yani bunu takmak zorunda mıyız? Emin değilim. Ama üzerine koymaya çalışacağız. Ben bunu bundan nasıl oradaki borclarını koymaya çalışıyorum. Yoksa orada zor diye düşünüyorum. Şu aradaki parçayı. Bir deneyeceğim bakalım. Boş yapıyorum. Yani bu böyle şöyle. Evet, tam böyle olacak. Artık bunu takmak sizin şeyiniz. Kabiliyetiniz. Ben şu an koyduğunu düşünüyorum. O yüzden düzgün takmazsanız cam düğmeleriniz sağlıklı çalışmaz. Evet. Şöyle yapıyoruz.
Biraz dediğim gibi zor oluyor. Sabah hiç bulaşmasın. Dışarıda temizliğini yapsın.
Evet. Şimdi şöyle göstereyim. Bunu taktık. Temizledik. Artık yuvasına tertemiz oturtuyoruz. Şimdi alalım. Bir camımızı deneyelim. Evet. Şöyle. Yani şöyle. Gördüğünüz gibi.
Çalışmıyordu. Bunu düzenledik.
Temizleyerek taktık. Şunlara gerek yok zaten. Bunlar çalıştığı için hiç sökmüyorum.